Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir uçum bölümünden yavruları kovalayacağız gene. İtmanlara devam. Şöyle kovalayalım yavrularımızı. Aa, kuşlarımızı kaldırdık. İki gündür sağlam rüzgar var. Hayvan da kaldıramıyoruz. İki gündür yatıyorlar. Bak sen hemen döküldüler çatıya. Bir tanesi döküldü çatıya. O dursun, uçası yok. Yavruları kaldırdık. Böyle biraz itmanlarını yapsınlar. Yanar döner bayağı taklayı çevirmiş, güzel. Yeni yeni sıka giriyor. İnşallah bu kez atmaca gelmez. Geçen günden atmaca geldiğinde ballı yavrunun birini herhalde götürmüş. Ya da kuş korkuyla başka yere mi attı artık bilmiyoruz. Ballı yavrunun biri kayıp. Büyük bir ihtimal götürmüştür ama. Yani öyle tahmin ediyorum. Bunlar şöyle biraz itmanlansın. Evet, yanar döner baya baya girmiş. Sıka. Biraz alçalanınca videoya devam ederiz. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Yarım saate yakındır havada yavrular. Maşallah yeni yeni alçağa düşmeye başladılar. Boz dişi var aralarında. Artık diyor beni teke al diyor. Onu yavaş yavaş teke alacağız. Kuşlardan ayrılmaya başlamış. Güzel havai fişeğini tutuyor şu an. Onu yavaş yavaş teke alacağız. Açtık kümesin kapısını. Kuşlar da yavaş yavaş çıkıyor.
Artık insinler. İyice halleri kalmadı. Atmaca gelirse çıkaçamazlar. Sıkıntıya biner. Maşallah boz havada güzel gitmeye başlamış. Havai fişeğini tutuyor. Kuşlardan da ayrılmaya başlamış. Artık diyor beni abi yavaş yavaş diyor teke al. Biraz da rüzgar çıktı. Aha kuş katıldı içine bir tane. Bir tane kaçak geldi. Ne o? Gidiyor, geri gidiyor. Buradan bir kuş tutalım. Şurada arkadaşlar. Girdi kuşların içine geri. Acaba bizim kuş mu? Bizim kuşlara benzem, benzetemedim ya. Ne o? Bunlar kalkmasın. Bunlar tek tek kuş. Kalkarsa sıkıntıya biner. Ne oldu? Gitti mi? Gitmiş. Aynen. Aynen gitmiş. Demek ki bizim değil. Ya bizim yan tarafta oturan komşunun kuşuydu. Kuşların hiç inesi yok. Aşağıdan pırıltı gösteriyorum ama yok, gene de yok. Neyse, kuşlar inmeye, alçalanmaya başladığında videoya devam ederiz. Tekrardan selamünaleyküm. Yavaş yavaş inmeye başladılar. Yavrular insin. Artık daire çiziyorlar. Boz tek başına artık kalmış havada. Güzel bir fişek tuttu ileride. Evet. Ağızları bayağı sağlam ayrılmış yavrular. Bayağı sağlam yorulmuşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar eş eşine kalktı. Artık indir indirebilirsin. Bunlar eş eşine kalktı iki boz. İndir indirebilirsin. Boz erkek sabah uçtu ama yine devam ediyor uçmaya. İnşallah erken ürerler. Akşam dolmaya başladı.
Birkaç da sefer videosu yakalarsak güzel olur. İşi artık iyice yoruldu. Atacağım diye uğraşıyor kendine. Ama erkek yeni kalktığı için daha kanatlarını yeni ısıtıyor. İnşallah erken iner biri de biri arkasına iner zaten. Neyse, tekrardan bilmeyenler için bunlar bizim yavru. Yavrularımız. Yani uçuma aldığımız. Daha iki haftadır hava görüyorlar. İki haftadır hava gören yavrular. Şu bozlardan artık bir tanesi inse artık dua etmeye başladım. Çünkü atmaca havada iki tane gördüğü anda yapışıyor, direkt geliyor. Tek olduğu zaman iyi kötü kurtarıyor paçayı. Yavaş yavaş iyice alçalandılar. Şöyle birkaç tane sefer videosu çıkar mı? Bakalım hayırlısı. Şuradan attı ama. Ha, maşallah. Ama artık bu boz dişi de teke alınır. Yeni yeni havada iyice kalmaya başladı. Havada kalmaya başladı derken bunlar tekrardan çekilmeye de başladı. Neyse, sıkıntı değil. O da nasibinde varsa atmacanın alırsa alır. Videoyu uzatmayayım. Bunların birkaç da sefer videosunu çekeyim. Hatta bir istisna yapalım. Bir de damızlıkları açalım, gösterelim dışarıda. Damızlıkları açtık. Hiç olmazsa bunlar biraz pırıltı olur. Bunlara. Orada bir fişek tuttu dişi. Abi yavruları çok göster, hiç görmedik diyenler var. Arkadaşlar yeni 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 ürüyor zaten. Burada yeni yeni oluyor maşallah. Şöyle çakmaklı yavru. Arap yavru.
Boz, Arap, yani genelde böyle yanar döner yavru. Şurada var. <laughs> Bir çift de burada var, bir duman. <laughs> Yeni çıkmış. Yavru yeni çıkmış. Burada yatan var. Üstte var. Bir takım üstteydi ama biri ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Ona bakarız. Burası yavru. Yavruları yani yeni yeni dışarı çıkanlar. Yani bunları ayrı kümese kapatmak zorundaydım artık. Ölmeden iyice bir yavrularını alalım dedik. Öyle bozlar gelse. Artık bir inseler de biz de kurtulsak diyorum. Birkaç da bunların arkadaşlar sefer videosunu çekelim. Video çok uzamasın. Hani geçmeyelim diyorum da. Şöyle tekrardan göstereyim damızlıkları. Şöyle. Aman diyeyim, aman diyeyim. Bir de sen kalkıp başımı belaya açma. Gel kızım, gel. Sen inecek gibisin. Erkek hayırsız çıktı. Onun pek inesi yok. Bari sen o tek kalınca iner. Burada bir bastı ama. Çok merdivenleme gitti. Yani dişi bu kadar ne zaman iki gün yattı sadece kümeste. Artık teke al diyor ben. Uçanlar arkadaşlar eke, iki bir bozda eke, yavru değil. Geç uçtu biraz bunlar. Biraz bunlar geç uçtuğu için oyuna geç bindiler. Şimdi ikisi de yumurta üstünde. Yumurtalar da içeride soğuyacak. O yüzden de inmeleri için uğraşıyorum bir yandan da. Hani normalde tek tek kuşlara pırıltı falan vermem de. Yani çok zordur, binde birdir. Ama içerideki yumurtalar da iyice soğuyacak. Biri insin diye dua ediyorum artık, gitsin yumurtasına yatsın diye.
Bunların da pek inesi yok. Birkaç tane de sefer videosu çekeriz bunlarla. Oradan atladı ama yapmaz büyük bir ihtimal. Gel, gel. Gel işte, boş geçme. Erkek inecek gibi niyetlendi yere, yumurtadan kalktığı için. İnecek, tam erkek inecek. Dişi tekrar geliyor yanına. Tek tek olsa. Ha, yaptın onu. İyice düştü erkek. Tamam, erkek inecek. Artık gözü yere koydu. Ha, bu kez de dişi havaya verdi. Uçma verdiler kendilerine. Maşallah. Dişi olacak gibi. Dişi güzel olacak gibi. Ses tonu çok iyi. Ama daha tam yere oturgun değil. Bunu bir hafta kadar teke alsak biraz daha yere iyi oturur. Artık iyi başlarını yapmaya başlar. Şöyle biz yerdekileri çekelim. Havadakilerden hayır yok. Maşallah şu Arap yavrular da, Araplar, çakmaklılar, boz yavru filan da bir buçuk haftaya kadar, bir hafta on güne kadar yavaş yavaş havaya kalkarlar büyük bir ihtimal. Şunun döşünü diktik. Bu boz yavrunun uğur çıkmış döşünde. Yavruyken fark edemedik. Sonradan fark ettik. Ondan sonra bir müdahaleyle döşünü diktik. Tam kursak bölümüydü. Allah yumurtada yatıyor yine. Zaten hep dişi yatıyor. Erkeği hiç görmedik yumurta yatarken. Hep çapkınlık peşinde. Artık inin ya. Yeter ama. Neyse, birkaç da sefer videosunu alalım. Buradan boz tekrardan atladı ama dur bakalım. Yok, ne zaman tam gireceği zaman dişi görünce geri cayıyor. Olmuyor. Birkaç da bunların sefer videosunu alalım. İniş videolarını alalım.
Kuşlar bir saattir havada arkadaşlar. Daha inmedi. Hani bekliyoruz. üç beş seferini de kaçırdım kuşların. Ressasi yavruların bir tanesi ölmüş. Aşağı atlamış. Onu keşke görseydik de erken, erken müdahale yapsaydık ama hiç görmedik. Yani yavrulara da pek bakmayı sevmiyor. Annesi ondan sonra annesi babası şey yapar. Ürker, bakmaz bir daha diye. Dişi artık oynaya oynaya kendini yordu. İnmeye çalışıyor. Ama tam ineceği zaman erkek geliyor. Erkek ineceği zaman dişi geliyor. Yani bunlar uçuma verdi kafa kafaya. Bir saat oldu. Bir saati de devirmek üzereler. Artık gelsin insin diye dua etmeye başladık. Erkek mi o atan? Aynen erkek. Dişi inecek, tam alçalanıyor. Erkek izin vermiyor. Erkek ineceğinde dişi izin vermiyor. Ayrı uçsalar. Hep dip dibe uçuyorlar. Bu da olmuyor. Neyse bakalım. Birkaç seferini yakalayalım. Artık yoruldu. Çekmiyor da kendini yukarı. Erkek güzel yakın geldi. Gelişini çekemedim ama. Öyle bir gidişini çekelim. Artık dişi filan. İneceğim bırak diyor ama. Böyle pırıltı filan versek inerler mi? Bir deneyelim bakalım. İyice yoralım kuşları da insinler erkenden. Yani pırıltıya da indirmek istemiyorum. Ondan sonra erken alışırlar inmeye. Ne zaman pırıltıyı gördüğüm yerde hemen atmaya başlarlar kendilerini. Onu da pek sevmiyorum. O yüzden, o yüzden de pırıltı veresim gelmiyor. Çok güzel attı ama oradan tutar mı? Döndü. Uzak yapıştırdı. Olmadı. Dişi inecek. Dişi kafaya koydu.
Bir buçuk saati geçti. Artık dişi iyice kendini yere atmaya başladı. İyice yoruldu, bitti. Erkekte daha tık yok. Ben daha varım diyor. Artık bir inseler. Yumurtalar da soğudu. Yumurtalar da artık gitti herhalde. Büyük bir ihtimal. Bir kaçak kuş kendine, bir kaçak kuş uğruna kendimizi burada rehin ettik. Kuşları yumurtasından da ettik. Kendimizi de rehin ettik. Kaldık burada. Artık insinler diye yalvarıyoruz, dua ediyoruz. Yapacak bir şey yok. Dişi hayretin bayağı kuşa dayanmaya başlamış. Bunun böyle olduğunu bilseydim tek uçururdum. Hayretin kuşlarla da uçurmaz, yavrularla da uçurmazdım. Neyse öğrenmiş olduk. Artık teke bindiririz dişiyi. Çünkü baya baya havada kalmaya başlamış. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar boz dişi inemedi. Kayboldu. yirmi dakikadır arıyorum. Çatılara baktım, göremedim. Acaba yorulduğu bir tarlaya ya da birine mi indi diyeceğim. Yani inme ihtimali yok ama atmaca alma ihtimali var. Yavruları açtım artık erkek insin diye. Artık pırıltı üstüne pırıltı vermeye başladım. Dişi kayboldu havada uçarken, geldi bir sefer yaptı. Alamadım onu. Geldi bir sefer yaptı. Ondan sonra kuş piyasadan kayboldu. Ya yakınımda besleyen arkadaşa indi. Boz atladı oradan bir ama gene yapma, yapamadı. Arkada yaptı. Vallahi bugün Bursa'ya gidecek bir on tane yavrumuz var. Bir de onunla uğraşıyorum. Otobüs ayarlamaya çalışıyorum. Ayarladım şükür. Artık şu erkek inse hani dişiyi bir şekilde bulacağız da. Sürekli cayıyor. Erkek de sürekli tam girerken cayıyor, geri vazgeçiyor. Dişi inşallah gelir. Yani yumurtası da var kuşun. Artık yumurtası da kalmadı da. Hatta yumurtalarını da göstereyim. Artık kuşlarda yumurta da kalmadı. Şurada yumurtaları var. Üç tane, biri başka kuşun yumurtası. O da atmış. Onu bugün atacağım o yumurtayı.
Artık yumurta da kalmadı. Erkek inse bari. Bunu da kaybetmeden. Arazi dar olunca, bizim burada çok çukur olunca kuş inemediği zaman artık sağa sola saldırmaya başlıyor sürekli. Hayırlısı. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. İki buçuk saat sonunda bozlar inebildi. Gördüğünüz gibi yerde dişil erkekli. Bir an inmeyecek dedim. Kuşları kapatıp gidecektim. Baktım iyice yere saldırmaya başladılar. Dedim bir umuttur belki. Acaba iner mi? Abi iki buçuk saat uçtular ya. Tek olsa bu kadar uçmazlar ama birbirine destekliye destekliye. Şimdi de yumurtaya gideceğim diye uğraşıyor dişi. Dişi artık yumurtaya gideceğim diye uğraşıyor. O yumurta kaldı mı acaba iki buçuk saat sonra? Erkek de iyice acıkmış. Bir yemleyeceğiz. Kuşları ondan sonra kapatacağız. Yumurtaya yattı mı? Bakalım. Evet, yumurtaya yatmış. Yumurtaya yatmış. Yatmasına da acaba o yumurta çıkacak mı? Gel, hedefte yem var, gel. Şu gök erkeği de paylaşacağım. Bayağı acıkmış. Artık yeme saldırmaya başladı. Yesin yemini. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.